Evet, başlattık yayınımızı. Biyolardan Selim, Biyoların Yavuz. Biyoların Yavuz sessizdi. Biyoların Selim yok. Biyoların Kedicik aşağıda. Bugün biyolarsız oynayacağız. Evet. Agilitimizi içtik. Şu P K'ya vurmaya başlayalım. Öf, elli iki can. Hadi oğlum. Yaparsın be Yaşar. Yaparsın. Aha deprem attı.
Neresi?
Abi deprem öldüm ya. Vallahi deprem öldüm. Ananızı sikeyim ya.
Abi dedim ama ya.
Biz ne dedik hocam? Adam ne anlatıyor sana?
Aa, ananızı sikeyim sizin ya.
Çok hızlı oldu ama ya.
Vallahi çok hızlı oldu kanka. Harbi çarı hazırlamam on dakika sürdü. Ölmem bir dakika sürdü ya.
Kanka bunu yayınlasana ne olur ya.
Aynen bunu <laughs> bak. Hayır harbiden yayınlamam lazım ya. Böyle bir şey olamaz ya.
<laughs>